Merhaba değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ne anlatacağız? Bugün Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılında, yani dağılma döneminde önemli birkaç başlık var. Bunlardan bir tanesi Sened-i İttifak, bir tanesi Tanzimat Fermanı, bir tanesi Islahat Fermanı, diğeri de birinci Meşrutiyet başlıklarını konuşacağız. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Herkes kağıdını kalemini hazırlasın. Bu başlıktan bir soru bekliyoruz biz. Zaten denemelerde dikkat etmişsinizdir. Mutlaka Sened-i İttifak, Tanzimat, Islahat ya da birinci Meşrutiyet başlıkları ilgili muhakkak bir soru geliyor. Hemen ilk önce şununla başlayayım. Sened-i İttifak unutmayın bir belgedir. Bak, bir belge. Neymiş demek ki? Bir belgeymiş. Peki Tanzimat Fermanı neymiş? Tanzimat Fermanı yasaymış. Bir yasa. Ferman olduğu için Islahat Fermanı da yasa. Meşrutiyet nedir? Meşrutiyet Kanuni Esasi ile ilan edilmiş. Bak, meşrutiyet neyle ilan edilmiş demek ki? Kanuni Esasi. Kanuni Esasi ne? Osmanlı Devleti'nin ya da Türk tarihinin ilk anayasası. Osmanlı Devleti'nin ya da Türk tarihinin ilk anayasası. O zaman bu bir anayasadır. Bunu niye söyledim? Biraz sonra söyleyeceklerimi durdurup durdurup notlarınızı alın. Mesela padişahın yetkisi ilk defa nerede kısıtlanmıştır derse Sened-i İttifak. Padişahın yetkisi ilk defa yasayla nerede kısıtlanmıştır derse Tanzimat Fermanı. Padişahın yetkisi ilk defa anayasayla nerede kısıtlanmıştır derse Kanun-i Esasi ya da birinci Meşrutiyet diyeceksiniz. Bunu dönüp tekrar başa alarak notunuzu alın mutlaka. O zaman ben de şöyle aldım. Dedim ki padişahın yetkisi ilk kez nerede kısıtlanmış demek ki? Sened-i İttifak'ta. Peki padişahın yetkisi yasayla nerede kısıtlanmış? Tanzimat Fermanı'nda. Padişahın yetkisi yasa ile kısıtlanmıştır diyorum. Güzel soru oldu değil mi arkadaşlar? Çok benziyor. Padişahın yetkisinin ilk defa kısıtlandığı yer Sened-i İttifak. Padişahın yetkisinin yasayla kısıtlandığı yer Tanzimat Fermanı. Padişahın yetkisi burada ise anayasayla kısıtlanmıştır. Padişahın yetkisi anayasa ile kısıtlanmıştır. Bugün çok karıştırılan bu başlıkları size öğreteceğiz Allah'ın izniyle. Yani Sened-i İttifak, Tanzimat, işte birinci Meşrutiyet, Islahat, bunların en kritik bilgilerine kadar her şeyi öğreneceğiz ama dikkatli dinlemeniz lazım. Padişahın yetkisinin ilk defa kısıtlandığı yer Sened-i İttifak, padişahın yetkisinin yasayla kısıtlandığı yer Tanzimat Fermanı, padişahın yetkisinin anayasayla kısıtlandığı yer ise demek ki birinci Meşrutiyet yani Kanuni Esasıymış. Şimdi eğer sorularda sorarsa ilk anayasal belge Sened-i İttifaktır. Ama anayasal döneme geçişin ilk adımı nerede atılmıştır? Tanzimat Fermanı. Bir daha söylüyorum. Bak, ilk anayasal belgedir.
İlk anayasal belge aşağıdakilerden hangisidir derse demek ki Sened-i İttifak'mış. İlk anayasal belge. Ama anayasal döneme, dikkat et cümleme, anayasal döneme geçişin ilk adımı nerede atılmıştır derse o zaman Tanzimat Fermanı. Peki Tanzimat Fermanı anayasaya mı geçilmiş? Yok. Anayasal döneme geçişin bir adımını atmışlar. O zaman unutma, anayasal döneme geçişin ilk adımı Tanzimat Fermanı. Peki Osmanlı'nın ilk anayasası hangisidir? İlk anayasal dönem ya da ilk anayasası Kanuni Esasi'dir. İlk anayasal dönemi demek ki birinci meşrutiyet, yani Kanuni Esası ile başlamış. Peki Sened-i İttifak'ı hazırlayan kimdir? Sened-i İttifak'ı hazırlayan Alemdar Mustafa Paşa'dır. Biz ona Rusçuk ayağını Alemdar Mustafa Paşa diyoruz arkadaşlar. Demek ki Sened-i İttifak belgesini hazırlayan kimmiş? Alemdar Mustafa Paşa. O zaman karşısına hazırladı diye bir yorum yaptık. Peki Tanzimat Fermanı'nı kim hazırlamış? Mustafa Reşit Paşa. İsim benzerliğine dikkat eder misiniz? Ne kadar tehlikeli değil mi? Alemdar Mustafa Paşa Sened-i İttifak'ı hazırlayan, demek ki Rusçuk ayağını Alemdar Mustafa Paşa Sened-i İttifak'ı hazırlayan, ama Mustafa Reşit Paşa da Mustafa Reşit Paşa da neyi hazırlamış arkadaşlar? Tanzimat Fermanı'nı hazırlamış diyoruz. Biz Tanzimat Fermanı'nın İstanbul Gülhane Parkı'nda ilan edilmesi sebebiyle kendisine Gülhane Hattı Humayun da dendiğini biliyoruz. O zaman Tanzimat Fermanı'nın diğer ismi neymiş arkadaşlar? Şöyle bir ok çekiyorum. Gülhane Hattı Humayun'muş. Diğer ismi Gülhane Hattı Humayun'muş. Neden böyle demişler? İstanbul Gülhane Parkı'nda ilan edildiği için Gülhane Hattı Humayun da demişler demek ki. Peki Sened-i İttifak'ta uygulanan fikir akımları hangileridir? Bak dinle şimdi. Hatta şöyle devam edelim. Madem hazırlayanları konuştuk, hepsini hazırlayanlarını konuşalım. Islahat Fermanı'nı hazırlayan, şuraya yazalım. Islahat Fermanı'nı hazırlayan Emin Ali Paşa'dır. Eğer sorarlarsa Islahat Fermanı'nı kim hazırlamış diye bir soru sorarlarsa Emin Ali Paşa. Kanuni Esasi'yi hazırlayan ise Mithat Paşa'dır. Kanuni Esasi'yi, yani Osmanlı Devleti'nin Türk tarihinin ilk anayasasını hazırlayan kimmiş? Mithat Paşa. Mithat Paşa'yı tanıyorsunuz. Daha önce kültür medeniyet notlarımda anlatmıştım. Hani şu Ziraat Bankası'nın kurucusu vardı. O Mithat Paşa. Peki Mithat Paşa Kanuni Esasi'yi hazırlamış. Kimin anayasalarını örnek alarak hazırlamış? Belçika, bak Belçika notunu mutlaka al, ve Prusya, yani Almanya anayasası örnek alınarak hazırlamıştır. Kimlerin anayasası örnek alınarak hazırlamış demek ki? Belçika ve Prusya, yani Almanya anayasaları örnek alınarak hazırlamış. Tekrar geri döndüm. Dedim ki Sened-i İttifak'ta uygulanan fikir akımları diye sorulursa, Sened-i İttifak ikinci Mahmut döneminde ilan ediliyor. E ikinci Mahmut dönemindeki unutma fikir akımları iki tanedir. Bunlardan bir tanesi batıcılık. Bak bir tanesi neymiş? Batıcılık, yani garpçılık. Bir tanesi de Osmanlıcılıktır.
Peki Tanzimat döneminde uygulanan fikir akımları, Tanzimat döneminde de yine Batıcılık, bak Batıcılık ve Osmanlıcılıktır. Bu arada şuna dikkat et. Tanzimat dönemi diyorum bak. Tanzimat döneminin içinde hem Tanzimat fermanı var hem de ıslahat fermanı var. Yani ıslahat fermanı ve Tanzimat fermanının ikisi de hangi dönemde yayınlanmıştır? Tanzimat döneminde uygulanmıştır. Peki Tanzimat döneminin padişahlarını sorarlarsa, diyelim ki böyle bir soru sordular. Tanzimat döneminin üç tane padişahı var. Bunlardan bir tanesi Abdülmecit'tir. Bir tanesi Abdülaziz'dir. Bir tanesi de beşinci Murat'tır. beşinci Murat doksan üç gün tahtta kalarak Osmanlı'da en kısa süre tahtta kalan padişahtır. Demek ki Tanzimat döneminin unutma üç tane padişahı var. Bak Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı bu üç padişah döneminde değil. Hem Tanzimat Fermanı hem de Islahat Fermanı ikisi de Abdülmecit zamanında ilan edilmiştir. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Burada da Abdülmecit var. Bak burada da Abdülmecit var. Yani Tanzimat Fermanı'nın da ilanı Abdülmecit dönemine denk geliyor. Islahat Fermanı'nın da ilanı Abdülmecit dönemine denk geliyor. Ben diyorum ki Tanzimat dönemindeki padişahlar kimlerdir? Onlar Abdülmecit, Abdülaziz ve beşinci Murat'mış. beşinci Murat'ın da şöyle bir özelliği varmış. En kısa tahtta kalan padişahmış. doksan üç gün tahtta kalmış dedik. Peki Tanzimat döneminde fikir akımları demek ki Batıcılık ve Osmanlıcılıkmış. E zaten ikinci Mahmut döneminde de fikir akımı Osmanlıcılık ve Batıcılık. Birinci Meşrutiyet döneminin de eğer sorarlarsa yine Osmanlıcılık, yine Batıcılık. Ortak bir şeydir. Hem Tanzimat döneminin, hem ikinci Mahmut döneminin, hem birinci Meşrutiyet. Ama bak birinci Meşrutiyet. Eğer ikinci Meşrutiyet dönemi sorarsa o Türkçülüktür, Turancılıktır. Birinci Meşrutiyet döneminde fikir akımı hangisiymiş? Osmanlıcılık, Batıcılıkmış. Unutma, biz birinci Meşrutiyet dönemine taçlı demokrasi de diyoruz. Niye taçlı demokrasi dönemi dediğimi zaten biraz sonra anlayacaksınız. Demek ki Osmanlı tarihinde taçlı demokrasi diye bilinen dönem aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sorulursa hangisiymiş demek ki? Birinci Meşrutiyet dönemi, Kanun Esası dönemiymiş. Peki devam edelim. Sened-i İttifak'ın amacı neydi arkadaşlar? Sened-i İttifak. Neydi amaç? Sened-i İttifak'ın amacı Yeniçeri Ocağı'na karşı ayan dediğimiz ağalar var, onların desteğini almak. Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa, hani şunu hazırlayan, Sened-i İttifak'ı hazırlayan. İkinci Mahmud'a diyor ki yenilik yapmak istiyorsan yeniliklerin önündeki engelleri ortadan kaldırman lazım. Peki yeniliklerin önündeki en büyük engel nedir? E ağalar, ayanlar ama en önemlisi Yeniçerilerdir. Biz de dağılma dönemindeyiz. İkisini aynı anda yenecek, ortadan kaldıracak gücümüz yok. Biz de diyoruz ki önce Yeniçeri Ocağı'na karşı ayanlarla işbirliği yapalım. Yeniçeri Ocağı'nı kaldıralım. Bir ordu kuralım. Ordumuzu kurduktan sonra bu sefer ayanlık sistemini de kaldıracağız. Mantığımız bu. O zaman eğer Sened-i İttifak'ın amacını sorarsa, amaç Yeniçeri Ocağı'na karşı Ayanların desteğini almakmış. Unutmayacaksın bu bölümü. Demek ki Sened-i İttifak'ta amaç neymiş arkadaşlar? Yeniçeri ocağına karşı ayanların desteğini almakmış. Çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Demek ki Yeniçeri ocağına karşı ayanların desteğini almak. Şimdi birkaç önemli terim var. Onları bilmemizi istiyorum. Mesela eğer Osmanlı Devleti'nde ilk demokrasi hareketi aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru karşımıza gelirse Osmanlı Devleti'nde ilk demokrasi hareketi Sened-i İttifak'tır. Niye? Çünkü ilk defa padişahın yetkisi Sened-i İttifak'ta kısıtlanmıştır. Sened-i İttifak bir anayasa değil arkadaşlar. Değerli dostlar bakın bir anayasa değil ama bir anayasal belgedir. Bizim ilk anayasamız zaten kanun esasıydı, konuştuk. Peki Sened-i İttifak'la ilgili başka ben ne bileyim? İlk kez bak ilk kez padişah kendi gücünün dışında bir gücün varlığını tanımıştır. İlk defa padişah kendi gücünün dışında bir gücün varlığını tanımıştır. Kimin varlığını tanımıştır? Ayanların varlığını tanımıştır. Bak şuna dikkat et. Padişah kendi gücünün dışında bir gücün varlığını tanıdı. Kendi gücünün üstünde bir gücün varlığını tanımadı. Dikkat et. Kendi gücünün üstünde bir gücün varlığını tanıdığı yer ise Tanzimat Fermanı'dır. Nasıl oluyor? Çünkü Tanzimat Fermanı'nda padişah da normal bir vatandaş da kanun önünde eşittir. O zaman üstün olan normal vatandaş da padişah da değil, kanundur. Kanun. Kanun üstünlüğü var. O yüzden unutmayın. Ben şuraya Tanzimat Fermanı'na ilk kanun üstünlüğü, ilk yasa üstünlüğü, ilk hukuk üstünlüğü diye bir ifade kullanıyorum ki bunu sorularda çok soruyorlar. Kulağına küpe yap. Osmanlı Devleti'nde ilk kanun üstünlüğü, ilk hukuk üstünlüğü nerede olmuştur? Tanzimat Fermanı'nda. İlk kanun üstünlüğü kanun esası değil mi? Hemen düşürürler öyle. Yok. İlk kanun üstünlüğü kan, kanun esası değil. İlk kanun üstünlüğü Tanzimat Fermanı'nda olmuştur. O zaman ben de şöyle bir yorum yapıyorum. Padişah kendi gücünün, dikkat et, üstünde bir gücün varlığını tanımıştır. Peki cümleyi bir daha alalım mı? Kendi gücünün üstünde bir gücün varlığını tanımıştır. Bir dakika şöyle düşün. Kendi gücünün dışında gücün varlığını Sened-i İttifak'ta tanıdı. Kendi gücünün üstünde bir gücün varlığını, kanunun gücünü ne yaptı? Tanzimat Fermanı'nda tanıdı. Kendi gücünün dışında, kendi gücünün üstünde. Anla o bölümü. Peki Sened-i İttifak'ı biz Magna Carta'ya benzetiyoruz. Magna Carta. Peki biraz Magna Carta'dan bahsetmek istiyorum size. Magna Carta bin iki yüz on beş tarihinde, bak bin iki yüz on beşte İngiltere'de ortaya çıkan bir gelişme. Peki nedir? Orada da Kral Yurtsuz John ile soylular arasında yapmış bir anlaşma. E bizde de ikinci Mahmut ile ağalar, ayanlar arasında yapmış bir anlaşma. Benziyor mu? Benziyor. O zaman kral ile kim arasında yapılmış? Soylular arasında. Benziyor mu bu yönüyle? Benziyor. Peki Avrupa'da ilk demokrasi hareketi Magna Carta'dır. E bizde ise ilk demokrasi hareketi Sened-i İttifak'tır. O zaman bu özellikleri neymiş? Benziyormuş. Demek ki kral ile soylular arasında yapılması, ikinci Mahmut'la ağalar arasında yapılması. Avrupa'da ilk demokrasi hareketi, e Osmanlı'da ilk demokrasi hareketi. Bak bu yönleri ne oluyor? Benziyor. O yüzden Magna Carta'ya benzetiyorlar. Sizden ricam buna dikkat edin. Ama, ama, ama çok önemli bir durum var. Nedir? Avrupa'daki bu Magna Carta'da halk yönetime katılmış. Bir meclis açılmış, parlamento ve o parlamento aracılığıyla halk yönetime katılmış. Peki bizde parlamento nerede açılıyor? Kanun-i Esasi'de, yani birinci Meşrutiyet'te. O zaman al sana bomba soru. Sana dese ki Magna Carta'nın parlamento özelliği ya da halkın yönetime katılma özelliği düşünülürse hangi gelişmeye benzer? Birinci Meşrutiyet'te. O zaman ben de şuraya dedim ki birinci Meşrutiyet ilk parlamenter sisteme geçiştir. Yani şunu diyorum. İlk kez birinci Meşrutiyet'te, yani Kanun-i Esasi'de halk ne yapmıştır? Yönetime katılmıştır. İlk defa halkın yönetime katıldığı yer Osmanlı'da demek ki neresiymiş? Birinci Meşrutiyetmiş. Notlarını çok düzgün al, sonra da düzgün bir şekilde karşılaştırmalı çalış. Demek ki ilk kez halkın yönetime katıldığı ilk parlamenter sistem bizde birinci Meşrutiyet, yani Kanun-i Esasiymiş. O zaman Magna Carta'nın parlamento özelliği düşünülürse parlamento özelliği neye benziyormuş? Birinci Meşrutiyet'e. Notumu alıyorum. O zaman parlamento özelliği diyorum. Karşısına birinci Meşrutiyet, yani Kanuni Esasi notunu alabilir miyim? Evet, alabilirim. Peki Sened-i İttifak'ın Magna Carta bölümünü de öğrendik. Yani benzer özelliklerini, farklı özelliğini de öğrendik. Demek ki Sened-i İttifak'ta amaç neymiş? Yeniçeri Ocağı'na karşı ayanların desteğini almakmış arkadaşlar. Mantığını öğrenmen lazım. İlk padişahın yetkisinin kısıtlandığı yermiş. İlk anayasal belgeymiş. İlk defa padişah kendi gücünün dışında bir gücün varlığını tanımış. Amaç Yeniçeri Ocağı'na karşı ayanları arkasına almakmış. Hazırlayan Alemdar Mustafa Paşa'ymış. Kimin zamanında imzalamış? İkinci Mahmut. İkinci Mahmut ile ayanlar arasında yazılan, yapmış bir sözleşmeymiş. Sözleşme, anayasal belge. Peki içeriğine bakalım. İçerik. Diyorum ki arkadaş, içeriği daha da kolay. İçeriğine bakalım. Diyorum ki içeriğinde İstanbul'da, bak İstanbul'da bir isyan çıkarsa ayanlar hiç padişaha sormadan gidip isyanı bastıracaklar. O zaman amaç ne burada?
Amaç, eğer Yeniçeriler İstanbul'da bir isyan çıkarırsa hemen acele gidip o isyanı bastırsınlar. Zaten dikkat edin padişaha sormadan. Çünkü padişah diyor ki bak ben size izin veriyorum. Gidin isyanı hemen bastırın. O zaman unutmayın, İstanbul'da bir isyan çıkarsa ayanlar gidip isyanı bastıracaklardaki mantık Yeniçeri Ocağı'na karşı ayanların desteğini almakmış. Peki padişah, padişah ayanların varlığını ne yapacak? Tanıyacak. Peki başka, ayanlar padişahın emirlerine karşı çıkmayacak. Başka, taşrada, taşrada vergi ve asker toplamada ayanlar padişaha yardımcı olacaklar. Şimdi mantığını anladığınızı düşünüyorum. Yani Yeniçerileri yenmek için bizim ayanlara ihtiyacımız var. O yüzden ne yapmışız? Onlarla bir sözleşme yapmışız, bir belge imzalamışız. Bunu yapan kimmiş? İkinci Mahmut. Bu fikri ona veren kimmiş? Rusçuk Ayanı Alemdar Mustafa Paşa. O zaman belgeyi hazırlayan Rusçuk Ayanı Alemdar Mustafa Paşa, imzalayan ikinci Mahmut'muş. Sened-i İttifak bölümünü kapattık. Magna Carta'ya benzediğini unutmayın. Farklılığı parlamento özelliğiydi dedik ve bu bölümü kapattık.